Merhaba, internet üzerinden nasıl görsel tasarım oluşturabiliriz? Buna bakacağız şimdi. Canva, Google'a Canva yazıyoruz. İlk başta gördüğünüz gibi canva nokta com adresini gösteriyor. Biraz sonra hangi amaçlarda kullanacağız, hangi alanlarda kullanabiliriz onu göstereceğim size. Açılmasını bekliyorum sayfanın. Ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir ücret ödememiz gerek, gerekmiyor ama tabii ki ücretli versiyonları da var. Onu da söylemeliyim. Şimdi ne oluşturabiliriz burada? Sosyal medya için Instagram e, story gönderi oluşturabiliriz. Instagram gönderisi oluşturabiliriz. Davetiye oluşturabiliriz. Kart, C V oluşturabiliriz. Kartpostal oluşturabiliriz. Kurumsal çalışmak istersek sunum yap- yapabiliriz. Web sayfası oluşturabiliriz. Logo oluşturabiliriz. Kartvizit, fatura, teklif. Pazarlama için afiş, el ilanı, infografik, broşür, bülten, menü oluşturabiliriz. Eğitim için sertifika, kitap. Bunlar belli başlı olanları. Eğer bunlardan birisini seçersek otomatik olarak bize ebatlarını veriyor. Dolayısıyla ebatlarını araştırmamız gerekmiyor. Bunlardan devam edebiliriz. Bugün Instagram gönderisi oluşturmayla başlayalım. Şimdi ayrıyeten şablonlar da söz konusu burada. Şablonlardan seçebileceğimiz gibi kendimiz de sıfırdan başlayabiliriz. Şablonları seçip onun üzerine değişiklik yapabilirsiniz. Ee, beğendiğiniz bir şablon olursa yapabilirsiniz ama yoksa direkt boş olarak başlayabilirsiniz. Sıfırdan yapacağız şimdi. Yine şablonlar karşımıza çıkıyor. Tura atla diyeceğim. Şimdi gördüğümüz gibi kare şeklinde Instagram gönderilerinin boyutları burada bu şekilde olduğu için kare şeklinde yer alıyor. Burada şablonlardan yine ilerlemeyeceğim ben şablonlardan. Şurada bileşenleri şurayı bir göstermek istiyorum. Bileşenler var. Bileşenlerde neler var? Çizgiler, grafikler, fotoğraflar. İstersem ekstra fotoğraflar ekleyebiliyorum tasarıma veya kendim de fotoğraf yüklüyorum, yükleyebilirim. Şuradan yüklemeler kısmına gelip kendim bilgisayarımda var olan fotoğraf, çekmiş olduğum fotoğrafları da yükleyebiliyorum. Ayrıca söylemem gereken bir şey var. Ücretsiz bir platform ancak şurada gördüğünüz gibi Pro var. Bakın bir e, taç görünüyor burada. Kral tacı gibi görünüyor. Pro versiyonu. Yani bunu koyduğumda eğer e, tuvalime eklediğimde şu anda üstünde gördüğünüz gibi bir filigran söz konusu. Eğer filigran benim için sorun olmaz diye düşünürseniz filigranı e, ücretsiz olarak kullanabilirsiniz tabii ki bunu. Ama filigranı kaldır dediğimde yine ödeme yapmam gerekiyor. Belli bir ücret karşılığında bunu filigranı kaldırabiliyorum. E, ücretsiz olarak, ücretli olarak kullanabiliyorum. Videolar, video eklemesi yapabilirim istersem. Bileşenler kısmındayım hala. Grafikler, grafikler ekleyebilirim. Tümünü göreyim isterseniz bir bakalım nasıl grafikler söz konusu. Profesyonel bir tasarım yapacağım, sunum yapacağım. Yine bu grafiklerden faydalanabilirim.
Yine az önce bahsettiğim alanlar burada da mevcut. Görseller. Bir tane görsel seçeceğim buradan. Şöyle bir görsel seçiyorum ve sürükleyip içeriye atıyorum. Şöyle kenarlardan tutarak, kenarlardan tutarak şöyle büyütüyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi e, çok bozmuyor fotoğrafı. Sağa sola çekiyorum ama yine de e, görüntüsünü bozmadan büyütebiliyorum. Bunu yaptıktan sonra bir metin ekleyeceğim. Fotoğraf kısmını ekledim. Buradan yine ulaşabiliyorum farklı fotoğrafı. Şuradan da arama yapabiliyorum. Mesela trafik tarzında bir arama yapayım. Trafikle alakalı fotoğrafları listeleyecektir. Araba gördüğünüz gibi trafik içeren, trafik anahtar kelimesine sahip olan fotoğrafları burada listeleyebiliyorum. Eğer memnunsam buradaki görselle üst, üzerine bir başlık ekleyeceğim. Yazı yazacağım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bazı hazır olan yazılar mevcut. Bunlardan istediğimi seçebilirim. Şunları tekrar hatırlatıyorum. Bunlar ücretli olan versiyonlar. Yani ne demek? Üzerinde filigran olacak. Filigranı kaldırmak istersem ücret ödemem gerekiyor. Şuradan bir tanesini seçiyorum. Gördüğünüz gibi attım buraya. Kontrol Z de işe yarıyor. Eğer hata yaparsanız kontrol Z'ye basıp geri alabilirsiniz. Şimdi şuradan bahsedeyim. Burada yazı e, fontunu, karakterini değiştirebiliyorum istersem. Şöyle bir şey yapalım. Rengini değiştirebiliyorum istersem. Efektler, arka fona eğer gölge atmak istersem buradan kullanabilirim. Biraz parıldayan glow deniyor aslında. Yapmak istersem bunları da kullanabilirim. Veya eğik yazmak istersem, kıvırmak istersem de onu yapabilirim. Ee, sonrasında yatık yazabilirim. İstersem sola bitişik, sağa bitişik veya ortalayabilirim. Sonrasında şurayı göstereceğim. Burada konumlandır. Şimdi şöyle oynatıyorum gördüğünüz gibi. Yani bu görselin tam üzerinde değil, tam ortasında değil açıkçası. Bunu nasıl düzenleyebilirim? Göz kararı değil. Burada böyle bir özelliğimiz söz konusu. Konumlandır dediğimde ortala, yatay olarak ortaladı. Şunu da yaptığımda dikey olarak ortaladı gördüğümüz gibi. Sonra örnek tasarım diye bir yazı yazıyorum. Örnek tasarım, tasarım, tasarım. Vereceğimiz mesaj, mesajımız büyük, büyük yazılıyor. Arkasından da açıklama metni, açıklama metni, metni burada yer alır. Sonra istersem diyelim ki bir tane daha gönderi yapacağım. Sayfa ekle diyorum. Bir tane yetmedi. Bir tane daha yapmak istiyorum. İstersen bunu çoğaltabilirim buraya basarak. Aynısından bir tane daha verir. İstersen buna basarak silebilirim. Devam edelim. Ses de ekleyebiliyorum. Burada sol taraftaki menüyü inceliyoruz tekrar aynı anda. Ses de ekleyebilirim. Burada farklı sesler mevcut. Ee, ücretsiz olanlar var. Bunun yanı sıra ücretli olanlar da söz konusu. İstersem ücretli olanları da kullanabilirim. Video ekleyebilirim istersem. Videoyu da yine buradan aynı şekilde ücretsiz olanları kullanabilirim. Şuraya bir de ikinci sayfadayım bakın. Birinci sayfa burası. Burası ikinci sayfa. Hepsine farklı isim kullanabilirim, verebilirim aslında. Tasarım iki diyebilirim buna. Tasarım iki.
Yukarıdakine de tasarım bir diyebilirim mesela. İndireceğim. İndirdiğimde farklı olduğunu anlayabileyim. Hangisinin hangisi olduğunu anlayabileyim diye. Bunun için arka tarafı sildim. Burada da farklı olsun diye. Videoyu buraya koydum mesela. Şu anda gördüğünüz gibi arka fonda bir video oynatabiliyorum. Dediğim gibi kendi çektiğim videoları da buraya ekleyebiliyorum. Fotoğraf yükle bölümünden, yükleme bölümünden burada kendi fotoğrafımda, kendi yaptığım videoyu da ekleyebiliyorum. Bir tane daha çoğaltıyorum. Şimdi burada arka fonu, arka fonu değiştirdim. Şimdi bileşenlere geldim. Bileşenlerde şuraya bir bakalım. Hepsini burada görebiliyorum zaten. Tümü. Buraya bir tane de şöyle grafik ekleyeceğim mesela diyelim ki. Grafiği bu animasyon şeklinde de indirebiliriz aslında. Şimdi şöyle bir durum oluştu gördüğünüz gibi. Grafik az önce yazdığımız yazının üzerine geldi. Bunu nasıl arka tarafa atacağım? Şöyle atıyorum. Geriye diyorum. Konumlandır. Tekrar yapacağım. Şuradaki üç nokta menüsüne tıkladım. Konumlandıra geldim. Konumlandırda ileriye, tekrar ileriye attım ve geriye gönderiyorum. Şimdi bir tane daha çoğaltıyorum bunu. Sayfayı çoğalt. Çoğalttım. Grafik değil başka bir şey yapacağım buraya. Örnek olarak bir tane şuradaki videoyu seçtim. Videoyu seçtim ve videoyu şöyle ortaladım. Biraz daha aşağı indiriyorum videoyu. İndirdikten sonra arka fonu gördüğünüz gibi beyaz oldu. Bu arka fonu da şuradan arka plandan değiştirebiliyorum. Alternatif hazır arka fonlar var. Bunun yanı sıra sadece renk de atabilirim istersem. Şöyle gördüğümüz gibi bir tane deniz olan, kumsal olan bir arka fon attım. İstersen burada çok farklı arka fonlar da mevcut. Bunları kullanarak da gördüğünüz gibi burada ne geldi? Filigran, filigranı kaldır geldi. Dolayısıyla bunun ücretli olduğunu anlıyorum. Ö-, ücretini ödersem eğer bunu da filigransız olarak kullanabilirim. Ama yok benim için sorun değil derseniz filigranlı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi daha fazla butonuna bir bakalım. Tarzlar. Ne var tarzlarda burada? Yani uyumsuz renkleri kullanmak görselinizin kalitesini düşürebilir. O yüzden buradaki renk skalasından faydalanabilirsiniz. Yazı tipleri gördüğünüz gibi ön izlemesi de söz konusu. İstediğiniz yazıyı seçebilirsiniz ama şöyle bir durumumuz söz konusu. Türkçe yazacaksak eğer Türkçe karakteri destekleyen bir font tercih etmemiz iyi olacaktır. Çünkü e, müşterimiz ya da işte kitlemiz okurken, yani arkadaşlarımız okurken e, okunması kolay olmasını istiyoruz. Okunaklı bir yazı olmasını istiyoruz. Bunları yaptıktan sonra eğer hazırsak, yani biz memnunsak eğer şuradaki indir butonuna basıyoruz. Sağ tarafta üst köşede bulunan indir butonuna basıyoruz. Şimdi eğer video olarak indirmek istersek burada gördüğünüz gibi M P dört video şeklinde önerilen diyor. Ama yok P N G olarak indirmek istiyorsam, yani görsel direkt resim olarak indirmek istiyorsam sayfa beş tane sayfa açtım burada gördüğünüz gibi. Bu beş tane sayfanın hepsi burada mevcut. Hepsini zipleyerek bir seferde indirebilirsiniz. Ama tek tek indirmek isterseniz indirmek istediklerinizi seçili hale getiriyorsunuz. Örnek olarak sayfa birin Yani tasarım bir ismini verdiğim tasarımı buna basarak indiriyorum. Kayıt olmam gerekiyor. Kayıt olma Google'la yapabiliriz istersek ama kayıt olmadan da indirebiliyorum. Facebook'la da devam edebilirim, Apple'la da devam edebilirim veya e-posta adresimle kendim kayıt adresimle kendim kayıt olabilirim. Neden kayıt olmalıyım? Çünkü her seferinde girdiğimde benim yüklediğim fotoğrafları dahi orada görebileceğim. Bu benim çalışma alanım olarak düşünebilirsiniz. Çalışma alanınız olarak düşünebilirsiniz. Buraya girdiğinizde bütün yüklediğiniz görselleri, bütün yaptığınız önceki tasarımların tamamını görebilirsiniz. Yeniden boyutlandırma Instagram için çalıştınız diyelim ki. Dediğim gibi ölçüsü bellidir. Eğer yeniden boyutlandırma isterseniz o zaman ücretli versiyona geçmeniz gerekiyor, kullanmanız gerekiyor. otuz gün ücretsiz deneme şansınız söz konusu. Ee, sonrasında iptal edebilirsiniz tabii ki. Tasarım kaydetmek ister misiniz? Kaydetmek için oturum açmam gerekiyor, hesap oluşturmam gerekiyor. Az önce bahsettiğim gibi kayıtlı olmanın böyle bir avantajı var. Yapmıyorum şu anda. Ee, bunu siz yaparsınız. Değişiklikleri iptal et diyorum ve ana menüye geri dönüş yapıyorum. İnternet üzerinden hiçbir program kullanmadan, hiçbir yazılım kullanmadan, e, hatta mobil telefonumuzdan bile, cihazımızdan bile yapabiliriz bunu. Mobil uygulamaları da mevcut. Profesyonel bir şekilde logo tasarımı yapabiliriz, Instagram gönderisi oluşturabiliriz, video, animasyon oluşturabiliriz veya bir sunum hazırlayabiliriz, bir grafik oluşturabiliriz, davetiye, gazete bile oluşturabiliriz. İncelerseniz çok farklı şeylerde kullanışlı olduğunu göreceksiniz. Şimdilik videomuz bu kadar. Ee, beğen butonuna basıp takip ederseniz sonraki videolarımızın gelmesini sağlamış olursunuz. Teşekkürler.